Pi USDT grafiğinde son attığımız shorts'ta aslında bu sarı ters duvarın tam altındaydı fiyat. Ancak burada üçgen oluşmuştu. Bu üçgen kırılımını takip edelim demiştik. Çünkü sarı ters duvar aşağıya ittirir, okey, ama üçgen de yukarı kalacak olursa yukarı doğru ittirme şansı vardı. Biz kırılımı takip edemedik. Fakat shorts videomuzdan sonra bakın ne oldu Pi'de. %100 yükseldi. Zaten sarı duvarın üzerine atması bizim için bu ters duvarın üzerinde artık burası destek olarak çalışacağı anlamına geliyordu. Grafiğe günlük alacak olursak bu sarı duvardan, yani bu ters duvardan bu ters duvara kadar gitti fiyat. Şimdi ters duvar nasıl, artık isimleri o şekilde verdik daha anlaşılır olsun diye. Fiyat aşağıysa yukarı, yukarısı aşağı çeviren duvar bizim açımızdan ihtimali olan, olasılığı olan alan. Şimdi yine sarı duvarın üzerinde burada gerek hacim olarak gerek üçgen, beşgen herhangi bir formasyon çıkacak mı takibini yapacağız. Sarı duvarın üzerinde kaldıkça güzel. Hele ki burada yani şu retestin içine uygun hareketine devam edecek olursa sarı duvarın üzerinde takip devam edecek. Bu alan neresi? 1.35 1.50 aralığı, kabaca 1.35. 1.35 altında kalırsa bu ters duvarın altında kalmış olacak. Bu sefer bu gördüğümüz yeşilin tersini düşünün. Fiyat şöyle yapalım, hemen gösterelim. Örneğin fiyat buraya kadar geldi. Buraya tekrar geldiği zaman ters duvar fiyatı, yukarı çıkan fiyatı tekrar aşağı indirmesini bekleyeceğiz, takip edeceğiz. Ancak şu an sarı duvar, yani ters duvarın üzerinde fiyat düştükçe biz bunu yukarı çevirmesini, desteklemesini bekleyeceğiz. Bakalım, takibe devam edeceğiz. Yine shorts videolarıyla bilgilendirmeye geçmeye çalışırız.